Cümleten hayırlı günler değerli dostlar. Şanlıurfa Siverek Perşembe Pazarı'nın içi. Çobanoğlu Camii'nin yanı. Bakalım Selami abide ne var ne yok, son durum ne? Buradan çok meşhur do e, şey var. Tost çeşitleri var efendim. Bakalım ne var ne yok. Evet efendim. Çok önemli, çok meşhur tost çeşitleri var efendim. Bir bakalım mekanda ne var, ne yok, son durum ne? Böyle bir reklam yapalım dedik. Baba selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bira merhaba şmare.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba Ethem abi.
Bira batya canı meşhur o.
He.
Şma tavsiye ke ez yama gerçekten tost şma bol veşo.
Abi gel tostlarımıza bir bak, bir ince ince hele işleni, ince ince kesimi var.
Bira bira şma çend serî niye karî kenê?
Böyle e, otuz oldu. otuz yıldır abi.
Ee, yani tavsiye bol banu gerçekten.
otuz yıldan fazla da oluyor.
Tam otuz yıl oldu. İşte buradayız.
Ee, bira kaç çeşit tost var?
Valla çeşitler çok var.
Çok.
He, isteyene.
He. Ha.
Hacı abi de
Özel o, özel Ethem, Ethem Bey ya.
Allah hayırlı uğurlu kır bira.
Allah razı olsun.
Abi tostlarımızı da göster, geç içeriye.
Allah ne şermano.
He.
Tamam baba.
Beni.
Afiyet bu bravo.
Ve tost tost.
Eyvallah abi.
Bravo no mekan tost verdiş ayrımcılıktır ha.
Bol ve şu abi.
Tebrik ena gerçekten.
So apalisi bana bu halal hazır kitap.
Apeli işil ha.
O ya ya topa var ha.
O çirrin pavanuk bira.
Balımızı bence.
Usta şma çi beni bira?
Abi.
Ha gel abi gel bak tostlarımızı göster. Bak tostları yapılışını abi bir tostu göster.
Vay Allah'ına kurban bira vane boşuna ne vane.
Bak çıtır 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 çıtır.
Vay Allah'ına kurban. Tebrik ena bravo.
Şimdi abiye bir içecek de koy üstüne.
Teşekkür ederim bravo.
Abiye afiyet olsun.
Gerçekten akılda zarar.
Allah afiyet olsun.
Sağ olasın baba.
Allah razı olsun.
Amin favani fakir zengin fark ne keno ok beşan bu bir mekan de made bizi gomurt karışır.
He. Her, her
Baba karı durmak kaç para baba?
abi ondan başlıyor.
on liradan?
Ondan başlıyor. yirmi otuza kadar çıkıyor.
Maşallah.
He, yani he, ondan başlıyor diyelim.
Vallahi dört tane hazır su parası. Baba.
Ethem abi gel bir tadına bak abi.
Tamam biraz. Maçı var ne bira?
Gel abi gel.
E, tamam abi.